Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı dört ve dördün katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum.
Şöyle ilmek.
İlmeklerimi çıkardım. on altı ilmekten anlatım yapacağım. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için şöyle ilmekleri arka yüzden bir sıra ters ördüm. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra düz örüyorum. bir, iki ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini şöyle sola doğru çeviriyorum. Daha sonra iki ilmeğimin ikisini birlikte örüyorum. Bırakmıyorum ilmeklerimi. Bakın şöyle birinciyi örmüyorum artık. İkinci ilmeğin içinden geçerek ikinci ilmeği bir kez daha ördüm. Daha sonra bu iki ilmeğin ikisinin içinden geçerek ikisini birlikte bir kez daha ördüm ve çıkardım. Bir ilmekten, pardon iki ilmekten üç ilmek çıkarmış olduk. Tekrar bir, iki ilmek düz ördüm. Yine sıradaki iki ilmeğin yönlerini sola doğru çevirdim. Daha sonra bu iki ilmeğin ikisini birlikte öncelikle düz ördüm, uzattım. Ardından arkadaki ikinci ilmeğin içinden geçerek ikinci ilmeği bir kez daha ördüm. Ve bu iki ilmeğimin ikisini birlikte bir kez daha örüp çıkarıyorum. İki ilmekten üç ilmek çıkardık. Tekrar bir, iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini sola doğru çevirdim şöyle. Daha sonra bu ikisini birlikte önce düz ördüm. Şöyle biraz uzattım. Daha sonra birinciyi örmüyorum artık. İkincinin içinden geçerek ikinciyi bir kez daha ördüm. Daha sonra bu ikisini bir kez daha şöyle örüyorum. İki ilmekten üç ilmek çıkarmış oluyoruz. Kalan iki düz ilmeği düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamlıyorum. Ön yüzden modelimizi kurduk. İkinci sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Ters örüyorum. Şöyle İki ilmeğimi ters ördüm. Şimdi burada üçlü ilmeğim var. Birincisini tek olarak ters ördükten sonra diğer ikisini birlikte ters örüyorum. Tekrar ters örmeye devam ediyorum. Üçlü ilmeğimdeyim. Birincisini tek olarak ters ördüm. Diğer ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Tekrar ters örmeye devam ediyorum. Bakın yine şöyle üçlü ilmeğimdeyim. Şöyle birincisini tek olarak ters ördüm. Diğer ikisini de birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Kalan ilmeklerimi ters olarak ördüm. Evet. Şimdi modeli bir kez kurduk normalde. Model hep bu iki sıranın tekrarından oluşuyor. Kaydırma da yok. Aynı ilmeklerin üzerine aynı işlemler yapılacak. Şöyle tekrarlayalım, tekrarlayalım modelimizi bir kez daha. Kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki ilmeğimi düz ördüm. Daha sonra bakın modeli kurduğum iki ilmeğin yine yönlerini sola doğru çeviriyorum. Daha sonra bu iki ilmeğin ikisini birlikte ördüm, uzattım. Birinciyi örmüyorum artık. İkincinin içinden geçerek ikinciyi bir kez daha ördüm. Daha sonra iki ilmeğin içinden geçerek ikisini bir kez daha ördüm. İki ilmekten üç ilmek çıkardık. Tekrar bir, iki ilmeğimi düz ördüm. Yine burada modelin olduğu iki ilmeğin yönlerini sola doğru çeviriyorum. Ve ardından bu iki ilmeğimin ikisini birlikte düz ördüm. Birinci ilmeği örmüyorum. İkinci ilmeğin şöyle iç kısmından geçerek ikinci ilmeği bir kez daha örüyorum. Daha sonra iki ilmeğin içinden bir kez daha geçerek iki ilmeğimi tekrar düz örüyorum. Yani iki ilmeğin içinden üç ilmek çıkardım. Bir, iki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar modelin olduğu iki ilmeğim yönlerini çevirdim. İkisini birlikte düz ördüm. Birinciyi örmüyorum. İkinciyi şöyle bakın içinden geçerek bir kez daha ördüm. Ardından ikisinin içinden geçerek ikisini birlikte bir kez daha ördüm ve bıraktım. Yani iki ilmekten üç ilmek çıkardım. Bir, iki ilmeğim düz. Kenar ilmeğimi düz örüp sıramı tamamladım. Bakın bu sıradan sonra modelimiz kendini göstermeye başladı bile. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonra ters örüyorum. İki ilmeğimi ters ördüm. Burada üçlü ilmeğim var. Birinciyi tek olarak ters ördüm. Diğer ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar bir, iki ilmeğim ters, üçlü ilmeğin birincisini tek olarak ters örüp diğer ikisini de birlikte ters ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar bir, iki ilmeğim ters, Üçlü ilmeğin birincisini ters ördüm. Diğer ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir, iki ilmeğim ters, kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Model kendini gösterdi. Şöyle ön yüzden modelimizi bir kez daha tekrarlayalım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki ilmeğimi düz ördüm. Modelin olduğu iki ilmeği şöyle yönlerini çevirdim. İkisini birlikte sola doğru çevirdim yönlerini. İkisini birlikte ördüm. Bırakmıyorum. Arkasındaki ilmeğin içinden geçerek onu bir kez daha ördüm. Ardından ikisinin içinden geçerek ikisini birlikte ördüm ve çıkardım. Tekrar bir, iki ilmeğim düz, iki ilmeğimi şöyle yönlerini sola doğru çevirdim. İkisini birlikte ördüm, uzattım. Ardından birinciyi değil, arkasındaki ikinci ilmeğin içinden geçerek onu bir kez daha örüyoruz. Daha sonra iki ilmeğimin içinden geçerek ikisini bir kez daha ördüm. İki ilmekten üç ilmek çıkardım. Bir, iki ilmeğim düz. Tekrar sıradaki iki ilmeğimin, yani modelin olduğu iki ilmeğin yönlerini sola doğru çevirdikten sonra ikisini birlikte ördüm. Daha sonra arkasındaki ilmeğin içinden geçerek onu bir kez daha örüyoruz. Ve bu iki ilmeğimin ikisini bir kez daha örüp çıkarıyorum. İki ilmekten üç ilmek çıkardım. İki ilmek düz, kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Evet. Bakın şöyle modelimiz anlaşılır oldu. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereceğim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz ilerledikçe, yani üst üste gelince bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım ama modelimiz alt kısımdan toparlanma yapıyor. Yani buraya alt kısmına lastik uygulamanız gerekiyor arkadaşlar. Model dediğim gibi ilerledikçe bu şekilde, arka yüzden görüntüsü de bu şekilde duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, atkı bere yapımında, ev tekstilinde etol şal örebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.